Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sallu ala şefii zunubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ati'ullah ve ati'ur Rasul. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yaratılmışların adedi miktarınca salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu Habibi Edibinin şefaatine bizleri nail eylesin. Bizleri burada bu fani alemde beytinde topladığı gibi inanan insanlar olarak mahşer günü de salihlerle birlikte toplasın, cem eylesin inşallah. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, okuduğum ayeti celilede Allah Celle Celaluhu Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin diye bizlere ferman buyurmaktadır. Ve yine başka bir ayeti celilede ise Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onlara söyle, de ki eğer ki siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Bana tabi olundan murat yani Allah'ın Kur'an'ına göre yaşamak ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünneti üzere amel etmektir.